66 tane soruluk video çekimlerimize başlıyoruz. Bu program dizisinin devamı elbette ki gelecek. İlk sorum Betül'e. Şu anda hangi sanat formu zirvede?
Hazırlansaydı bari.
İkinci sorumuz Semih Yılmaz'a geliyor. En son hatırladığın en canlı rüyan hangisiydi?
En canlı rüyam. Bir özel bir jetim vardı. İçinde manitalarla beraber.
Dördüncü soru Betül. Tüm zamanların unutulmaz televizyon anı sana göre hangisidir?
Dün akşam izlediğim Valentino'nun Spring Summer 2024 şovuydu.
Semih, beşinci soru sana geliyor. Sence bir insanın üretkenliğini arttıran en basit yol, yöntem nedir?
Kız çok tatlı ya.
Neyini?
Bak bak.
Üretkenliğini.
Konuşmak sürekli konuşma şeyin içinde olmak.
İletişim becerileri mi diyorsun?
İletişim becerileri, evet.
Bingo. Altıncı soru Aysun sana geliyor.
Aysun'a soruları öyle sorsa daha olmaz mıydı?
Altıncı soru şu. Sence tüm zamanların abartılan yazarı hangisidir?
Bazı yazarların aşırı abartıldığını söylüyorlardı.
Evde de miydi, Tuzla'da mıydı Ayşe?
Tek tarafı yoldan.